Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillahi salaten ve selamen ala Resulillah. Herkese hayırlı günler. Bugünkü konumuz met harfleri, meddi tabi dediğimiz Kur'an-ı Kerim'deki bir konu. Harekelerin bir elif miktarı uzatılarak okunması. Harekelerin bir elif miktarı uzatılarak okunmasıdır. Bu metler Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'in güzel okunmasında önemli rolleri var. Evet. Harekeler, üç harekemiz vardı. Fetha, kesra, damme şeklinde. Fetha harfin üzerindeki bir çizgi şeklinde gösteriliyor. Kalın harflere A, ince harflere de E sesi veriyor. Met harfi fethayı uzatma için kullanılan met harfi eliftir. Harfin sonuna hareketsiz, sakin bir elif ekleyerek uzatıyoruz. Mesela <clears throat> A'yı elif ekleyince fethayı kalın harflerde A, ince harflerde E şeklinde uzatılıyor. Kesrayı da kalın harflerde I, I'dan i'ye doğru giden bir ses. İnce harflerde de İ sesi veriyor kesra. Bunu uzatmak için de Y harfini kullanıyoruz. Harften sonra, kesralı harften sonra Y harfi geliyor. Hareketsiz, cezim, sakin bir Y harfi geliyor. Ve oy, oy, i, oy, i şeklinde okutuyor. Damme'de U sesi veriyor. Met harfi vav harfidir. Sakin, hareketsiz. Kendisinden önce harfin harekesi damme ise bunu uzatarak uzatma için vav ekliyoruz. U şeklinde uzatıyoruz.
Evet, harfler. Elif harfini uzatmak için fetayı dik bir şekilde, yani iki tane elif yazmak yerine dik bir şekilde çeker işaretini koyuyoruz. Yani bu dik işareti çeker işareti deniyor. Çeker işareti koyuyoruz. Bu altta da olabilir. Üstte de olabiliyor. O üzerine geldiği harfi bir elif miktarı, harfi met olmasa bile bir elif miktarı uzatıyor. E, I, U, B, B, U, T, T, Tu, F, Su, H, N, Ni, Nu, Yu, Y, Y, C, Cu, C, H, H, U, H, H, U, H, Hu, H, D, Di, Du, Zi, Zu, Z, Ra, Ri, Ru, Ra, Ri, Ru, Z, Su, Zi, Se, Si, Su, Şi, Şu, Şe, Sa, Su, Si, Di, Du, Da, Di, Du, Da, Ta, Ti, Tu, Ta, Ti, Tu, Zi, Zu, Za. Kalın Z, peltek Z harfi. Z, I'dan i'ye doğru bir çeker var. Uzatıyoruz. Z, Zu, Za, Ay, O, A, O, Ay, A, U, Ga, Gu, Gı, Ga, Gu, Gı, Fu, Fe, Fi, Fu, Fe, Fi, Ka, Ku, Qi, Ka, Ku, Qi, Ku, Ki, Ke, La, Li, Lu. Lem ve elif harfleri, lam elif diye öğretilen iki harfin birleşmesi bu şekilde oluyor. Diğer alttan da birleştirilebiliyor. M, Mu, Mi, Ve, Vu, Vi, Ve, Vu, Vi, He, Hu, Hi şeklinde harfleri bu şekilde uzun okuyabiliyoruz. Harekelerini uzun şekilde okumak met harfleriyle oluyor. Evet, alıştırmaları gelince ben uzun, uzun okunan harekeye fetha üzerine çizgi çektim. Siz iki tane de E yazabilirsiniz. İ, Z, İ, Z, Kâne, kâne, kâle, kâle, dâme, dâme, ebi, ebi, beni, beni, dinu, dinu, huri, huri, kuru, kuru, kube. Met harfleriyle ilgili alıştırmalar. Burada da okunuşunu yazacağız. Kelimenin okunuşunu karşısına yazmamız gerekiyor. Böyle bir ödev. Gıyle. I'nın üzerine çizgi çektik. Uzattığına dair. Gıyle. G. I'dan i'ye doğru yönelen bir ses. Kesra. Kalın harflerde. Goy, goyle, goyle. Yetim, yetim şeklinde okunuş. Semiz, semiz.
İki tane i şeklinde gösterebiliriz. Semiz şeklinde okunuyor. Kadimu, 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 kadimu şeklinde okuduk. Rahimu, rahimu, rahimu. Evet. Rahimu. Kuni, kuni, kuni. Mali, mali. Khalu, khalu. Salih, salih, salih. Ta, tabitu, tabitu, tabitu. Mula, mula. Sima, sima. Semi'u, semi'u. Ulumu, ulumu. Berberi, berberi. Sudan, Sudan. Ahvale, ahvale, ahvale. Kezzibanu, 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 Saffi, Saffi, Fi, Saffi. Kalemim, kalemim. Seniha, Seniha, Seniha. Bulgurum, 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 bulgurum şeklinde. Tarhani, tarhane, tarhani, tarha, tarhani. Şirine, şirine, şirine. Kelim, kelim. Gubaru, gubaru, gubaru. Ruhum, ruhum, ruhum. Erik, erik. Serum. Şamile, şamile, şamile. Tabur, tabur. Fakiru, fakiru, fakiru. I'dan i'ye doğru kalın harflerde uzatırken i'ye doğru gideceğiz. Fakiru, kayru, kayru. Sagayri. I'dan i'ye doğru. Sagir, sagir, sagir. Kafiru, kafiru.
Sadiku. Sadiku. Huri. Huri. Herif. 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 Melik. Melik. Tilfaz. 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 Usur. Usur. Tevab. Tevab. Bitti. Bitti. Evet, dersimiz burada bitti. Ödevlerimizi bu şekilde kontrol edelim. Doğru okunuşunu yapmış mıyız? Bakalım. Özellikle de ikinci sayfada şu kelimenin karşısına yazılacak. Evet. Allah'a emanet olun.